Ya bu ders de amma sıkıcı ya. Şu yangın alarmını çalıştırıp da dersi mi kaytarsak çocuklar?
Aa ya çok mantıklı. Ah, ben hemen düğmeye basayım ya. Vallahi düğmeye basayım, kaçalım biz buradan arkadaşlar.
Bas bas. Olur olur, mantıklı.
Ah, ah, arkadaşlar arkadaşlar. Uf, bu öğretmenin dersi bitmeyecek. Şu çocuk çok doğru söylüyor. Bizim acilen bir şeyler yapmamız lazım. Oha! altı saattir dersteymişiz arkadaşlar.
Ya altı saattir ders mi olur Kübra ya? Bak diyorum ki şu yangın alarmını çalalım dedi ya bir tane akıllı çocuk. Onun dediğini yapalım, kaçalım sonra dersten.
Vallahi çok mantıklı. Bak buradaki çalışkan kız bile uyuyakalmış. Şu çocuk ağlıyor. altı saattir altımı ettim diyor. Oh, bu da uyuyor var ya, foşur foşur uyuyor hem de.
Yuh ya, ne biçim sınıf zaten. Hadi çalalım da gidelim.
Aynen, şu da sakız çiğniyordu. Neyse aynen ben hemen şunu... Aha, alarm alarm, kaçın kaçın. Aa, öğretmen de diferansiyel de- denklemleri anlatıyormuş. Puh, en gıcık olduğum konu. Hadi kaçalım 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 kaçalım.
Çabuk, over here, over here.
Hadi kaçalım arkadaşlar. Ops.
E, doğru mu gidiyoruz Kübra?
Yani başka seçeneğimiz yok. Geri gidersek öğretmen yakalar. Mecbur gidiyoruz. Arkadaşlar.
Doğru söylüyorsun. Çabuk buradan gidelim.
Ya bak sana uyduk sakızlı çocuk. Bizi kaçırıyordu. Öğretmen bizi sınıfta bırakırsa var ya senin böyle ağzına çak sakız vurur varken vururum böyle şak diye ağzında patlar ha.
Ya boş ver o çocuğu. O çocuk zaten doğru düzgün bir şey bilmiyor ki.
Tamam hadi arkadaşlar kaçalım. <laughs> Yine biz ve yine bir okuldan kaçma macerası. He, ben oradan gitmeyeceğim.
Anam.
Ben buradan Dora'yla gideceğim.
Öldük.
E, yanlış tarafa geldik aynen.
<laughs> Siz yanlış tarafa gittiniz. Kız gücü işte, gördünüz mü Dorişko? <laughs>
Evet abla.
Hadi.
Çabuk kaçın çabuk.
Biz geldik ama çok hayırlı bir yere gelmedik arkadaşlar. Okulun altında madenlere geldik ve floor is lava. Yani her yer lav.
Ya ne kadar şanslısınız arkadaşlar ya.
O!
Arkadaşlar burada bilin bakalım ne akıyor.
Love.
Lav mı yoksa şey mi, hani tuvalete yaptığımız malum şey var ya, o mu?
Love love. Bence love.
Lav akıyor Kübra.
İnşallah öyledir. Neyse gidelim. Midem bulandı. Hadi gidelim. Aha. Aa, Ahmet arkandaki balta mı senin?
Böh.
Ay Allah cezanı.
Evet abla. Biri gelirse öldürmek için.
<laughs> Vallahi çok mantıklı. Umarım işe yarar. Hop.
Aa pervane. Fırfırık.
Yuppi! Şununla uçmayı çok seviyorum ya. Gerçekten çok güzel.
Oh.
Arkadaşlar. Aa, Oğuzcum. Ee, sen bir slime canavarına dönüştün buradan.
Efendim. Maalesef canım.
Ups. Aa, Anam bu ne ya? Sümük bu. Vallahi sümük nerede olsa tanırım.
Iy, Tirol simi.
Aynen çiroy sümüğü. İğrenç. Hadi arkadaşlar hadi gelin gelin kaçalım. Altı saattir ders işleyen şişko gıcık öğretmen bizi en son çıldırttı.
Geliyoruz Kübra, geliyoruz.
Bu okulda kaçma vakti gelmiştir arkadaşlar. Kaçma vakti gelmiştir. Altı saat ders mi işlenir hiç denemiş bile yoktu. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Efendim. Efendim.
Ee, spor sınıfına geldik. Aa, bu da yine öğretmen ya.
Ya Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte spor yapacağız. Yavaştan herkes kendini şöyle bir ısıtarak başlasın. Gerçekten kimsenin düşmesini istemiyorum.
Ya bu öğretmen önce kendisi spor yapsın ya.
Kırmasını bir yerine.
Göbeği olmuş dünya, sanki dünyayı yemiş gibi. Top var karnında gibi. Of.
Ya bin ton olmuş. Bin ton ya.
Aa Oğuz baksana bu kız ağlıyor. Diyor ki ben bu parkurları tamamlıyorum. Oha diyor, ben geçen haftadan beri buradan kaçamıyorum. Bu da diyor ki lanet olsun. Öldüm artık, belim kırıldı, ayağım kırıldı yapıyorlar.
Kübra bak biz de o çocukların sıkıntılarından yaşayabiliriz. Ondan dolayı acele edip kaçalım.
Tamam. Ana bu da burada ağlıyor. Bu gerçekten çok zor. Eve gitmek istiyorum, eve gidemiyorum diyor. Of be.
Oo bak gerçekten çok büyük bir dramatize yaşanıyor şu anda ya.
Ya şu öğretmenin tipine baksana, zaten öğretmen kendine hayır yok. Bize niye yaptı? Önce kendisi yapsın, zayıflasın ya.
Vallahi Kübra haklı arkadaşlar. Kübra'nın sözünü dinlememiz lazım.
Evet, ah düştüm. Ay gerçekten çok yorucuymuş arkadaşlar. Ben yoruldum ya. Of.
Yok yok az kaldı Kübra gel.
Heh. Bir de buradan zıpla. Bir de buradan zıp zıp. Yes be. Ah yine yakaladı ya.
Yavrularım benim zaman dolmadı. Hadi biraz daha futbol oynayın. Koşacaksınız, gol atmaya çalışacaksınız. Yoksa geçirmem hiçbirinizi dersten.
Puh, bir öğretmenden kaçtık, öbürü yakaladı. Aha gıcık sınıfın gıcık çocuğu.
Ya of ya Kübra bu ço- gıcık çocuk kim ya?
Bilmiyorum ki. Vallahi ilk kez böyle bir şey oynayacağım. La gelmeyin üstüme.
Anam.
Höst höst. Höst gelme.
Gelmeyin lan.
Noob. Yetişemezsin değil mi? Tipe bak. <laughs> İşte kübik kaçtı, gördün mü?
Oh be bitti.
Aha. Öğretmen düdük çalıyor yine arkadaşlar. Topuk topuk topuk, hiç arkanıza bakmayın. Duymamış gibi yapın. Topuklayın.
Geliyor galiba.
Yok yok, o şişko gelene kadar biz kaçarız çoktan. Arkadaşlar sakın bu tellere takılmayın. Burada elektrik var galiba ama kırmızıdan nasıl bir elektrik yapmışlarsa bilmiyorum. Yere yine tirölümsü bir sümük sürmüşler ve ben tiröl sümüğüne battım bir güzel battım.
Ya Kübra'cığım her şey senin başına geliyor bugün ya.
Yo, Dora'nın da geliyor, o da yapıştı. Ah.
Aa.
Ya kör gibi buraya yapıştım efendim Dora'cığım.
Abla benim her gün geliyor abla.
<laughs> Dora sizin sınıfta da sıranın altına sümüğü yapıştırıyorlar mı hala?
Evet abla çok.
Iy, ne pis çocuklar.
Evet arkadaşlar sizin sınıfta da böyle iğrençlikler yapan varsa ve başınıza geldiyse mutlaka yoruma yazın ya. Iy, herkesin başına gelmiştir bence.
Yani inşallah gelmez.
İnşallah gelmez. Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Aha, koridor bomboş. Hemen üst kata çıkalım. Üst kattan bir güzel çatıdan matıdan. Vallahi yardırır kaçarız. Bu şişko öğretmenlerden, gıcık öğretmenlerden kurtuluruz. Oha ya, ayı kapanı koymuşlar ya. Bu nasıl bir okul? Aa, Doracığım sen o kadar şişko değildin. Ayı gibi değildin ama nasıl yakalandın bilemiyorum.
Abla bilmiyorum.
Aha, bu sakızlı çocuk. Ulan hepsi senin yüzünden geldi başımıza. Şöyle ağzına çat diye vuracağım, ağzına yapışacak o sakız.
Kübra burada bir sürü kapı var.
E ne güzel ses çıktı ya.
Bu.
Hangisinden gideceğiz?
Bence bu değilmiş.
En sağdaki.
Aha buymuş. <gasps> Hayır, kimya laboratuvarı.
Olamaz.
<laughs> Öğretmenim. Öğretmenim yapmayın ne olur, patlatırsınız lütfen. Bunların hepsini karıştırmamız lazım diyor. Yoksa ee, gerçek kimyasal şeyi elde edemeyiz diyor. Aa, damıtma yapıyor arkadaşlar. Bak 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 şimdi bak bak bak.
Ana fermul yapıyor.
Aynen bak şimdi bak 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 bak. Aa, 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 bu ne be? Ne yaptı be?
Ne oldu?
<gasps> Arkadaşlar kimya öğretmeni sihirli portal yaptı. İnanmıyorum. Allah'ım bu gözler daha neler görecekti.
Ya inanılmaz bir şey arkadaşlar bu ya.
Vallahi. Aa, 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 en inanılmaz da şu çocuğun gözleri. <laughs> Vallahi. Neyse arkadaşlar portal buldum gir demişler hemen.
Ya öyle bir laf mı vardı, portal buldun gir diye bir laf? Ben ilk kez diyorum da.
Ya okula gitmektense portalla gitmek daha güzel olur diye düşündüğüm için öyle diyorum ben.
Doğru, haklısın.
Peki nereye geldik biz şimdi?
Şeker dünyasına geldik ve gerçekten her şey çok güzel. Şu pastaya bak ya, böyle gidip de yiyeceksin. Of of, çilekler, melekler, dondurmalar. Harika gözüküyor arkadaşlar. Harika her şey. Ah. Jelibon. Arkadaşlar biliyor musunuz ben jelibona bayılıyorum ya. Jelibon sevenler lütfen yazsın ve hangi jelibonu seviyorlarsa yazsınlar. Yeni bir jelibon çıkmış ve ismi Kübix, biliyor musunuz? O eğer ondan yediyseniz de lütfen e, söyleyin.
Aa ben yedim ya. Seviyorum ben.
Sen yedin mi? Beraber yemiştik, hatırlıyorum, çok güzeldi.
Evet, kübikslerden yedim ben.
Kübix gücü. <laughs>
Uhu.
Woohoo! İnşallah okula dönmüyoruzdur. Lütfen okula dönmeyelim. Lütfen portal. Aa, öğretmenim merhaba öğretmenim. Allah kahretsin, yakalandım şişko öğretmene.
Yavrum sen niye matematik dersini dinlemiyorsun bakayım ha?
Aa, öğretmenim dinliyorum. Benim matematiğim çok iyi. İhtiyacım yok, o yüzden dinlemedim. Allah be.
İleride sınavda derslerden kalacaksın. Geçemeyeceksin sen.
Geçeceğim öğretmenim, hatta mühendis olacağım biliyor musunuz? <laughs> Mühendis olunca da göstereceğim size gününüzü.
Bak kendi dersinde sıkılmış uyuyor Kübra.
Baksana nasıl uyuyor. Bak sesine bak.
Lan yapıyor. Bu ne biçim <laughs> öğretmen?
Bu bildiğin gerçekten uyuyor ya.
Ayrıca ben öğretmenin sırtına oturdum. Bak şimdi bak. Bu popo boşluğunda bir yer var bak. Ben oturdum. <laughs> Oğuz bak nereye oturdum.
Ya Kübra ne yapıyorsun hocaya ya?
<laughs>
Birazdan uyanacak, kızacak.
Aynen. Ben kaçayım en iyisi arkadaşlar. Bu horul horul horluyor çünkü çok komik ayrıca.
Adam bayağı mutlu, ben size söyleyeyim.
A, uyudu.
Arkadaşlar mutludur tabii. Kapıya baksanıza tuzak kurmuş kaçmayalım diye.
Elektriği keselim.
Elektriği kesmemiz lazım.
E nasıl keseceğiz ki?
Ama nasıl keseceğiz arkadaşlar? Hmm. Ah, şunun tipe bak be. Ne yaptın sen kafana? Horoz kafa. Sabahları horlu şey yapıyor musun? İnsanları uyandırıyor musun? Ben sabah okula kalkamıyorum. Uyandır beni.
Kübra havalandırma var.
Arkadaş.
Havalandırmadan gidebiliriz. Gelin.
Of of süpersin Han kanalcığım gerçekten. Hemen havalandırmaya ah giremiyorum. Ops girdim. Ah ah bir de buradan. Allah ters yere girdim. Ha, ne biçim yapmışlar bu ne ya?
Sağdan sağdan sağa dönün.
Tamam geldik. Geliyoruz. Gel gel pratik, bu taraf doğru yol galiba. Ay. Aha işte kartı bulduk, elektrik kartını. <laughs> Seni pis şişko öğretmen. Kendisi uyuyor, bize anca ders çalıştırsın gıcık. Arkadaşlar hazır mısınız? Ben çok heyecanlıyım. <laughs> Öğretmenim bir, bir sonraki hayatımda gel, ben gidiyorum.
Gidin.
Bay bay.
Oh geçtik burayı da be.
Geçtik arkadaşlar vallahi süper arkadaşlar. <gasps> Ay bu coğrafya öğretmeni değil mi ya? Hayır hayır, tarihçi bu bizim ya.
Galiba o ya.
Of ya of, tarih öğretmeni.
Ya nasıl tarih öğretmeni o ya?
Öğretmenim öğretmenim biz gidiyoruz. Düştüm be, gidemedim.
Kübra sen gelemedin, biz gidiyoruz gerçekten.
Geliyorum geliyorum şimdi, tekrardan geliyorum. Öğretmenim ben tarihte çok iyiyimdir, o yüzden buradan gidiyorum ve ah Kübikistan'ı fethetmeye gidiyordum ama kendim öldüm burada. Evet arkadaşlar, Kübikistan'ı e, fethetmeye gidiyoruz ölmeden.
Bu ne?
Hadi Kübik, hadi Kübik, hadi, hadi. Yes be, başardım. Hadi gidelim arkadaşlar, hadi hadi. Aha işte başardık. Sakızlı çocuk, sonunda kaçıyoruz ya. <laughs> Kaçıyoruz da burası.
Gel gel Kübra bu taraftan. Aman ölmeyin arkadaşlar, az kaldı. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik.
Geliyorum. Ya aa, ya. Ya niye bizim parkımızın altına lav dökmüşler ya? Bu ne biçim okul ya? Sırf oyun oynamayalım diye neler yapmışlar ah be. Kübites çorbası oldum gerçekten arkadaşlar.
Evet. Hadi. Hadi bakalım. Yapabiliriz kübik. Yapabiliriz kübik. Ups. Ups. Vallahi. Hadi bakalım. Bir de buradan. Yes be. Hadi Doruşkom gidelim. <laughs>
Hadi abla.
Aha, ya biz tam kaçtık diye ben mutlu olmuştum. Bu temizlikçi abla da getirmiş bütün kovalarındaki suyu yere boşaltmış gitmiş ya. Biz düşüp kafamızı popomuzu kıralım diye.
Ya daha önce neyle kullandıysa bunu öldürüyor adam ya.
Evet. Aa, ne yapacağız arkadaşlar? Aha.
Buradan buradan.
Buradan mı? Ya tembelin biri de getirmiş kalemlerini suyun içine atmış ya.
Ne kadar çok tembel insan var ya.
Evet ya. Of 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 arkadaşlar. Burada yerler çok fena. Ah. Hadi kübik. Yes. Aa, burası değil. Bakayım. Süper. Geldim geldim çocukcuğum. Bu taraftan biliyorum. Hey over here. Aha, bura değil. Aa arkadaşlar. Kesin dolapların birinde bir şey olmalı. Bakayım bakayım. Bakayım bakayım bakayım. Aa. Bura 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 bura. Ee, şu çöp kutusunda mı yoksa? Yok.
Allah Allah.
Ay nasıl açacağız arkadaşlar kapıyı? Bir şeye ihtiyacımız var.
Arkadaşlar Kübra'ya yardım edin, kız bulamıyor.
Dur bir kapıyı.
Gelin gelin arkadaşlar.
Ne?
Buldum.
Ana! Gizli geçit varmış vallahi pratik. Nereden buldun? Vay be.
Tesadüfen.
Oy düştüm. Arkadaşlar çok dikkat edin. Püfürüklendin. Püfür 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 püfür. Ay.
Üf.
Gerçekten çok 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 zor.
Fırtına var burada, fırtına.
Aynen.
Allah!
Çok zor yürüyorum. Oh be kurtuldum. Süper.
Koş koş koş.
Ah lan bu neydi böyle? O neydi, kız oldum resmen. Ha, bu gidince peşinden koşacağız. Koş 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 koş. Bir de böyle koşma koşma, o geri gitsin. Ha, şimdi koş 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 koş. Yes, başardık. Aa, bizim çocuk gelmiş ama çok iyi bir şekilde gelmemiş. Ördeğine cik cikini almış gelmiş arkadaşlar. Yüzme biliyor musunuz? Ben biliyorum ama çok çok da iyi bilmiyorum.
Ben korkuyorum ama.
Ben de korkuyorum. Ama neyse, yapacak başka şansımız yok. Pratikçim yüzeceğiz. Uy, yüzelim yüzelim.
Evet yüzelim yüzelim. Çünkü ben Kübra Nisa'yım.
<laughs> Sen nerede kaldın Ankara'cığım? Biz kaçıyoruz. Şişko öğretmen mi yakaladı seni?
Ya ben dolapların oradayım, bulamıyorum yeri.
En sondan üçüncü falan olması lazım.
Evet, en sondan üçüncü.
Ha.
Gizli geçit var.
Aha, arkadaşlar. Iı, yukarı yüzmek ne zormuş be. Eh, aha, aa, aa, nereye geldik? Arkadaşlar vallahi okulun havuzuna çıktı bu iş ya. İyi iyi kurtardık paçayı. Bu çocuk da burada ya. Bir insan bize de o şeyden verir ya, o cikcikli şeyden. Biz böyle kaldık.
E, Yok bize gelince başka şey, onlara gelince cikcikli, gördün mü?
Evet. Sen neredesin Ankara'cığım? Yüzemedin mi hala?
Ben yüzüyorum, arkadayım, Ahmet'in yanındayım.
Tamam. Hadi biz gidelim yavaştan pratik. Onlar bize yetişir.
Ben yüksek atlama yapacağım biraz.
Aa, atlanılıyor mu? Bakayım. Aa, ben de atlayacağım be, çok güzelmiş. Hemen çıkayım da atlayayım. Gerçek hayatta ben gerçek hayatta bundan atlayabiliyorum arkadaşlar.
Oh!
Çok eğlenceli biliyor musunuz? Gerçekten o kadar heyecanlı ki bu suyun içine düşünce böyle bir kalbiniz güm güm atıyor ya. Ups.
Ya en, en üstten atlamam da şu ikinciden falan atlarım yani.
Ben de atlarım, çok eğlenceli ama. Hadi arkadaşlar hadi gidelim ya, okuldan kaçacağız. Okulu sevmeye başladık biz. <laughs>
Geldim geldim. Aa, su patlamış her yere.
Aa, aa, oturdum ben. Dikkat edin arkadaşlar.
E, geçeriz böyle ya, sıkıntı yok.
Heh, geçtik geçtik. Süper. Ya yine okulun koridoruna çıkıyor iş. Ay arkadaşlar, kızlar tuvaletine ben gireyim. Kapalıymış. Erkekler. Ya niye erkekler tuvaletine giriyor? Ben girmek istemiyorum erkekler tuvaletine.
Oy.
Hakan ağacım.
Ya Kübra, amacımız kaçmak. Boş ver şimdi sen onu.
Evet de evet et de ah be ah. Neyse bacağım aşağı düştü. Belki kabul etmiştir. Bakayım, tabii ki etmemiş.
Ne kadar terbiyesiz ya.
Evet, o kadar küçük bir alan yapmışlar ki kafam tavana değip değip duruyor. Heh, yes be, indim. Hmm, hangi taraf acaba? Bu taraftan mı gitsem? Bir şansımı buradan deneyeyim bakayım. Ya ben böyle tünellere gerçekten nefret ediyorum arkadaşım. Sen de ediyor musun?
Ya etmez olur muyum canım ya? Ediyorum tabii ki ya.
Bu ne böyle ya? Hep kaybolmuşumdur arkadaşlar. Hep kaybolmuşumdur. Bu yüzden de hiç sevmem.
Gerçekten mi?
Evet. Yes! İkinci de buldum şaşırtıcı şekilde. Woohoo!
Hop. Çabuk arkadaşlar, Kübra'yı yakalamamız lazım.
Arkadaşlar.
Bastı gitti.
Arkadaşlar okuldan o kadar gıcık kaptım ki herkesten önce ben kaçmaya çalışıyorum. Haydi gelin Ankara'cığım, gelin gelin.
Biz de geliyoruz ya, sen rahat rahat devam et. Arkandayız biz.
Tamam. Eh. Ya yine sümük dolu bir yer ya. Yine sümük ya. Arkadaşlar ya. Gerçekten her yeri sümük yapmışlar. Uy, hem de tren sümüğü ya. Bu nedir böyle? Ops. Aha, kaybolduk. Şansımızı deneyelim. Bir bu taraftan deneyelim, bir de öbür taraftan arkadaşlar. Aa, buradaymış çıkış. Bakayım öbür tarafta ne var? Öbür tarafta hiçbir şey yok. Bakayım Han kanal geliyor mu? Aha, pratik oyun geliyor. Pratiği gördüm. Bakayım bakayım bakayım.
Geliyor geliyor arkadaşlar geliyor.
Tamam pratik. Ya pratik şaşırtıcı şekilde biz ikimiz artık en öndeyiz ya. Normalde hep arka, arkada kalırdık. <laughs>
Evet. Özellikle ben.
Vallahi ama bu sefer Han kanal arkada kaldı. Şaşırdım ben. Aa!
Ya şimdi bir geçeceğim var ya, kızdırıyorsunuz beni.
Buradan bir şey alacağız galiba arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey değil mi? Bir şey almayacağız. Oradan değil buradan tam tur atacakmışız. Şimdi jeton düştü. Ben de öyle saftirik gibi aynen kolay deyip atlayacaktım ama öyle değilmiş.
Buradaki parkuru tamamlamamız gerekiyor. Zıp zıp zıplayarak gitmemiz gerekiyormuş.
Hmm. Hmm. Geçtim işte.
Nereye? Ha. Dedim beni mi geçtin sen, benim arkamdaydın.
Geçeceğim ki şimdi.
Hmm, geçemeyeceksin. Ups. Hadi kübik. Arkadaşlar kaçtık bence bu kez ya. Yes be.
Helal olsun arkadaşlar.
Kaçamadık sanki.
Congratulations.
Ha, kaçtık ya. Öyle bir bağırdı ki öğretmenin sesi geldi aşağıdan, ödüm koptu. Dedim yine mi yakaladı bizi? Şuna binelim şöyle. Oh. Mis gibi mis mis. Evet arkadaşlar, gerçekten çılgın ve çılgın, gıcıklı gıcık bir öğretmenden daha kaçtık.
Oo.
Umarım izlerken çok eğlenmişsinizdir. Ben çünkü çok ama çok eğlendim. Ups, binelim binelim. Aa, atıyor ha. Aa, bozuldu. <laughs> Yerinden koptu arkadaşlar. Bizim de ağırlığımıza dayanamadı daha fazla. Şuraya bineyim bir de. Hakan ağacım geç karşıma.
Geçeyim canım karşına. Ben ağırımdır ama.
Olsun. Aha, Ahmet dengeliyor bizi. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Okuldan kaçmaca yaptık yine. Gerçekten çok eğlendik ve gıcık öğretmenlerin dersini biz verdik bu kez. Umarım izlerken sizler de çok ama çok eğlenmişsinizdir. Ne yapıyorsunuz? Hemen kanallarımıza abone olup ve like atmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.